Efendim Genç Vizyon saat on altı kuşağı tercih özel devam ediyor. Çok kıymetli, çok özel bir konuğumuz var. Sayın Derya Güngör, kendisi Bilinç Eğitim Kurumları Genel Müdürü. Ayrıca çok da büyük bir başarıları var bu yıl. Oradan başlayacağız. Kıymetli hocam hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ee, hızlıca giriş yapacağım. Süreler yetmiyor size de, onu bildiğim için.
Evet.
Ee, Bilinç Eğitim Kurumları olarak bu yıl bir şampiyona ev sahipliği yaptınız. L G S Türkiye birincisi okulumuzdan çıktı. Öncelikle tebrik ederim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Nasıl bir duygu hocam?
Ee, yani rahatladık. Bir oh dedik çünkü çok uzun yıllardan beri içindeyiz, eğitimin içindeyiz ve biz aslında her zaman e, ulusal, uluslararası birçok sınava da ev sahipliği yapıyoruz ve hep Türkiye derecelerimiz, güzel başarılarımız her zaman olur. E, bunun taçlandırılmaya ihtiyacı vardı ve bu ihtiyaç giderildi.
Şükür.
O yüzden böyle bir rahatladık, iyi oldu, hak ettiğimiz sonucu aldık.
Evet.
O yüzden tüm ekip hepimiz çok mutluyuz.
Evet. Ee, aynı zamanda Bilinç Eğitim Kurumları bir öğretmen kuruluşu. Çok kıymetli.
Evet.
Sizin gibi yine çok değerli bir genel müdürü var. Ve tabii bu başarının arkasında acaba hangi faktörler var? Öğretmen kalitesi, eğitim sistemi, disiplin.
Hı hı. Evet.
Gerisi sizde.
<laughs> Ee, bu birincilikten sonra aslında şöyle bir mottoyla yola çıktık. Başarı tesadüf değildir diye. Kendi öğrencimiz de, e, Türkiye şampiyonumuz da okulumuzun açıldığından beri, ilk yıllardan beri, ilkokulun başından beri bizim öğrencimizdi. E, onu da çocukluk yaşlarından itibaren yetiştirmiştik. Tıpkı diğer öğrencilerimiz gibi bizim aslında gözle görülmeyen başka başarılarımız da var. Yüzde sıfırlık ve yüzde beşlik dilim arasında birçok öğrencimiz var. E, bu şampiyonlukla birlikte aslında dediğim gibi taçlandırıldı bunca yılın başarıları. Bunun arkasında çok e, işini iyi yapan bir ekip var. E, Nezaket Hocam'ın, e, sevgili Nezaket Halis liderliğinde, eğitim liderliğinde, evet, e, birlikte e, çok güzel şeyler yapıyoruz, çok güzel işler yapıyoruz.
Buradan da selam söyleyelim değerli hocamıza. İzliyor mudur bizi?
Güçlü bir ekibimiz var, mutlaka izliyordur.
İzliyorsa hem selam söyleyelim hem de efendim burada bir kişilik daha koltuk var.
Evet.
Onu da şimdiden söyleyelim sonraki programlarda.
Evet. Ee, eğitim koordinatörlerimiz, ulusal sınav koordinatörümüz, zümre başkanlarımız,
Bu anlattığınız her biri ayrı bir birim ve her birimden sorumlu bir öğretmenimiz, yöneticimiz var değil mi hocam?
evet. Evet, yöneticilerimiz var. Herkes işini e, çok güzel yapıyor ve e, öğrenciyle herkes çok yüksek bağ kuruyor. Bunca e, yıldır birlikte güzel çalışmanın ve işini iyi yapmanın sonucu bu. E, sadece biz değil, çalışanlar, yöneticiler, öğretmenler değil, e, üzerine e, düşen herkes işini yapıyor. Yani aileler, anne babalar, öğrenciler, çünkü bu bir halka, başarı halkası. Sadece öğretmenlerin yapmasıyla değil, öğret- öğrencilerin de, anne babaların da üzerine düşeni yapmasıyla mümkün olacağı için e, aileler de bizden çok iyi yönlendirme ve rehberlik alıyorlar aynı zamanda.
Peki o zaman hemen araya girmiş olalım. iki bin yirmi dört öğretmenler için hemen bitiyor. Sınavlar bitince yaşasın iki bin yirmi beş L G S ve Y K S süreci.
Hı hı. Hı hı.
Ailelere neler söylersiniz hocam? Sonuçta uzun bir maraton.
Evet.
Maratonun zaten olmazsa olmaz paydaşlarından birisi aile.
Hı hı.
Neler yapmalılar bugünden itibaren? Sizin bu program bittikten sonra aileler kendine hangi notları kırmızı kalemle alsınlar?
Ee, yani aslında ben böyle e, düzenli test çözülmeli, programlı yaşanmalı, disiplinli bir hayat, paragraf düzenli çözülmeli, kitap okunmalı gibi çok klişe şeyler zaten herkes okuyor ve dinliyor. Ee, şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Ben de bu yıl bir L G S annesiydim.
Öyle.
Aynı zamanda süreci de tecrübe ettim e, kendimde. Ee, öğrencinin duygusunu yönetmek çok önemli bir faktör. Ee, onu bir imkansızlıkla baş başa bırakmak, yoksunluk duygusuyla baş başa bırakmak değil de e, sosyal ihtiyaçlarını da göz önünde bulundurmak, robot gibi yaşamadan, yaşatmadan, e, düzenli bir programla her türlü ihtiyaçların da giderebileceği bir e, yaşam planlamak lazım. E, anne babalara çok iş düşüyor. Öğretmenlere, rehber öğretmenlere yönlendirmeler çok kıymetli biliyorsunuz. Çok iş düşüyor. Bu yaştaki bir çocuğun sadece L G S, Y K S hazırlanan yaşlar için konuşuyorum. Böyle ciddi bir sınavın yükünü tek başına omzuna bırakmak değil, birlikte üstlenmek lazım. Buradaki söz ettiğim yük sadece fiziksel yük değil, psikolojik yük de çok önemli. Yalnız değiliz, birlikte hazırlanıyoruz, arkandayız. E, duygusunu vermek, birlikteyiz duygusunu vermek öğrenciyi çok kolay daha kılıyor işleri diye düşünüyorum.
Aslında şöyle mi birazcık bir gözümüze bir sahne geçse, tam da olimpiyatlar yapılıyor, maraton yarışı var, koşan öğrenci bazı etaplarda kenara gelip de su alırlar, limon alırlar ya, o kenardaki o su desteğini, limon desteğini veya bir alkışı zamanında verebilmek o koşan kişiler için çok kıymetli değil mi hocam?
Evet. Kesinlikle her gün belli saatlerde, belli haftalarda ailelerin sürecin içerisinde yer almaları çok çok önemli. Yani sınava hazırlıkla ilgili bir program düzenlenmeli ve sadece çocuk için değil, aile için de bu program geçerli olmalı. Hep birlikte aile iklimine bu yedirilmeli.
Yani program olmadan bu iş olmaz. Bir kere onun bir altını çizelim.
Tabii ki biliyorsunuz ki kesinlikle sadece eğitimde değil, hayat başarısı için programlı yaşamak, düzenli yaşamak çok kıymetli, çok önemli.
O mesaj çok önemli. Peki hocam, ee, sadece sınav formatlı bir eğitimde aslında bu birincilikler, şampiyonluklar var ama sadece ders ders değil, dersin dışında birçok sosyal aktivite, yabancı dil desteği.
Tabii.
Nedir buradaki durum hocam kurumunuzda?
Ee, özellikle sınava hazırlanan öğrenciler, yani öğrencilik yaşamında e, spor yaptırılmalı. E, mesela aileler sınav hazırlık yılında bunu çok göz ardı ediyor. Çocuk spordan yoksun bırakılmamalı. Sporun öğrencinin sınav hazırlık yılında çok fazla katkıları var. Mental rahatlığı, psikolojik rahatlığı da çok önemli sporun katkılarından.
E, belli periyotta ve düzende e, spora yer verilmeli. Öğrencinin sosyal yaşamına, sosyal saatlerine, e, akranlarıyla birlikte zaman geçirmesine yer verilmeli.
Sosyalleşmesi tabii ki.
Ya insan sosyal bir varlık, hele ki bu dönemdeki çocuklar için çok çok daha önemli.
O yaş grupları tabii.
Şimdi biz yetişkinler için bir sınav hazırlığından söz edilse biz yapamayız.
Biz bile geriliriz vallahi.
Tabii ki sosyal yaşamımızı bir kenara bırakıp tamamen bir yıl boyunca bir sınava biz odaklanamayız. Bu yüzden bu yaştaki çocuklar için bu göz ardı edinilmemeli.
Okulumuzun peki sporla takım, başarı, bu tip şeyleri de muhakkak başarı olmadan anılmaz.
Tabii. Başarının her türlüsüne okulumuzda yer var. E, voleybol takımımız, başarılı bir basketbol takımımız var. E, okulumuzun e, çocukların her yaş grubu öğrencinin mutlaka okul içerisinde sporla ilgilenmesini sağlıyoruz tabii ki.
Peki L G S'den birazcık çıkalım. Bir de Y K S tercih sürecindeyiz hocam.
Evet, evet.
Sizin de alanınız, birçok öğrencilere danışmanlıklar yapıyorsunuz, tercih konusunda yardımcı oluyorsunuz. iki bin yirmi dört tercih sürecini nasıl değerlendirirsiniz?
Ee, aslında genel olarak tercih sürecinde değişmeyen kurallar var. Ee, gençler tercihlerini yaparken öncelikle kendi ilgilerini, yeteneklerini göz ardı etmemeli. Ee, kendini keşfetmiş olmalı. Çünkü meslek seçimi bir anlamda tercih seçimi. Bir ömür yapacağımız mesleğimizi seçiyoruz bu tercihleri yaparken ki bence insanın en önemli sıfatı mesleğidir, işidir. Bir ömür bununla anılıyoruz çünkü. Bu nedenle o tercihler yapılırken ben bunu yapmaktan mutlu olur muyum? Bu bende var mı? Benim e, kimyamda, kişiliğimde bu var mı? E, buna bakmaları lazım e, gençlerin. Sadece belli kriterlere göre değil. Görüyorum çocuklar, gençler geliyorlar. Geleceğin meslekleri buymuş hocam. E, bu meslekte şu kadar para kazanılıyormuş hocam. Ya da bu mesleği seçersek şuralarda iş bulabiliyormuşuz hocam e, gibi e, konuşmaları duyuyorum. Ama hep diyorum ki sen mutlu olacak mısın? Sen bu işi yapmak istiyor musun?
Ya da yeteneklerin, yatkınlıkların o meslekle örtüşüyor mu?
E, var mı? Evet. E, kendini tanıyor musun? E, bu soruları soruyorum ilk önce. Çünkü zaten kişi mutlu olduğu işi yaptığında kendini gerçekleştirmiş oluyor. E, sonraki aşamalar zaten kendiliğinden geliyor. Bu nedenle gençlere birinci tavsiyemiz bu oluyor bizim. E, sonrasında da tabii üniversiteleri iyi tanımak lazım. Artık değişen ve gelişen bir dünyanın içindeyiz. Bulunduğu e, üniversite, gideceği üniversite ona ne gibi imkanlar sunacak?
Çok hızlı, her şey çok hızlı değişiyor.
Sonraki yıllarda bitirdiğinde üniversitesinin sunduğu hangi imkanlarla dünyaya açılabilecek? Biraz daha geniş vizyonda bakmaları lazım ve sonraki yılları.
Olmazsa olmaz tabii ki yabancı dil.
Tabii ki evet.
Hemencik yabancı dilde hocam bir hızlıca giriş yapalım. Yabancı dil eğitimi, yabancı dilde ayrıcalık yarattığınız programlar, sistemler var mı?
Evet.
Veya ikili anlaşmalar var mı?
Tabii biz e, okul vizyonu olarak e, Değişim ve gelişimi yakalayan bir okuluz. Bizim bu yapımızda var çünkü yönetim olarak seviyoruz gelişmeleri, değişimleri, takipleri. Yerimizde kalmayı sevmiyoruz. Bu nedenle de sadece kendi ülkemiz değil, dünyanın kendi eğitim gerçeklerini ve değişimlerini de e, takip etmeye çalışıyoruz. Bu yıl özellikle e, dünya çapında bir akredite programına e, geçtik lisemizde. Kendi öğrencilerimiz e, mezun olduklarında çift diplomayla mezun olacaklar ve dünya çapındaki üniversitelere gidebilecekleri bir yol açmış olacaklar kendilerine. E, sadece lise değil, yine tabii anaokulumuzda çift dilli eğitim yapıyoruz. E, ilkokulumuzda, ortaokulumuzda da öğrencilerin global dünyayı takip edebilecekleri, içinde bulunabilecekleri, vizyon oluşturabilecekleri e, birçok e, programı takip ediyoruz. Eğitimimizin içine yediriyoruz.
Harikasınız. Peki e, tercihleri konuştuk ama anne babalar eş seçimini yaparlar, evlat seçimi yapamazlar ama okul seçimi yapıyorlar. Tam yeri gelmişken hocam, tam da aslında kayıt dönemi bir yandan da e, bilinçli aileler, bilinçli anne babalar okul seçiminde nelere dikkat etsinler?
Evet. Ee, tabii birçok okul ana hatlarıyla aslında aynı şeyi yapıyor gibi görünür ama her okulun kendi içindeki iklimi farklıdır. Ee, evlerin iklimi gibi okulların iklimi de farklıdır. Bu nedenle aslında anne baba kendi çocuğunun eğitiminde ne istiyor? Ee, dediğiniz gibi yabancı dil eğitimi, akademik başarı mı e, ya da bir sınava hazırlık mı? E, çocuğunun sosyal açıdan geliştirilmesi mi? Ailenin beklentileri ne yönde? E, buna göre bir e, okul seçim yapabilirler. Yakın okul biliyorsunuz çok önemli. Her zaman bunun altını çiziyoruz.
Çok. En iyi okul, en yakın okul derler ya zaten.
Çocukların, evet, evet, çocukların yollarda e, zaman kaybetmemeleri ve e, öğrencinin okula girdikten sonra kendini oraya öğrencinin ait hissetmesi, kendini orada mutlu hissetmesi çok önemli. Çünkü evinden daha çok okulunda zaman geçiriyor öğrenciler. Ee, öğrencinin mutlu olduğu, kendini geliştirebildiği ve değer gördüğü, özel hissettiği e, okullar önemli seçim kriterleri diye düşünüyorum.
Vallahi daha ne olsun hocam, yani tık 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 her şeyin cevabı var. Çünkü her şey zaten hazır, sunuluyor. E, yeter ki öğrenciler de istesinler, o e, öğrenme çemberinin içine bir adım atsınlar. E, peki hocam, başarıdan girdik. Türkiye birinciliği var, şampiyonluklar var. Sadece eğitimde değil, sporda da birçok başarı var.
Hı hı.
E, başarılı olmak isteyen öğrenciler doğru bir okul seçimi, doğru bir çalışma odası planıyla beraber başka işin öğrenci penceresine geçersek öğrencilere ne mesaj vermek istersiniz?
Şimdi aslında bu böyle çok uzaklarda olan bir konu değil. Bunun üzerine birçok eğitimci, uzman, pedagog, psikolog yazmış, formülize etmiş. Aslında formülü olan şeyler. Çocuklar nereden başlayacaklarını bilemiyorlarsa bununla ilgili e, araştırmalar yapabilirler.
Doğru program çok önemli tabii ki. Öğrenci programsız yola çıkmamalı. İkinci bir önemli kriter de ulaşılabilir gerçekçi bir hedefi olmalı. Ne istiyor? Bu yola ne için çıkıyor? Toplum ya da aile, öğretmenler ona bunu zorunlu empoze ettiği için mi yola çıkıyor? Yoksa kendi istekleri, kendi hayalleri, kendi beklentileri mi var? Burada aslında kendini odaklanması, kendi isteklerini düşünmesi çok çok önemli. Yani ulaşılabilir, gerçekçi bir hedef koymalı bu işin sonunda. Ne için çalışacak? Çünkü sınava hazırlık çok uzunca bir süreç ve bu uzunca süreçte e, istekleri, motivasyonları düşebilir.
Tabii.
Bu düşme aşamalarında da ne için hazırlandığını hatırlarsa, bir hedefi olursa kendini daha güçlü hisseder. Her zaman e, öğrencilere diyoruz ki yukarıya doğru çıkan bir eğriyle çalışmaya başlayın. Bazen görüyorum yaz döneminde, Eylül, e, Ekim ayında diyor ki günde şu kadar soru çözdüm, bugün şu kadar saat çalıştım.
Hadi hemen başlayayım.
Hayır, enerjimiz bize lazım. Özellikle Şubat ayına kadar, Ocak, Şubat gibi biraz daha e, sakin, rutin gittiği bir e, süreç geçirmeli. E, ve Ocak, Şubat'tan sonra da yavaş yavaş gaza basarak ilerlemeli. Artık Nisan, Mayıs'ta çok daha yüksek saatler, yüksek soru e, evet e, sayılarını artırdığı saatler geçirmeli.
Son yüz metreye.
Bu dağılıma da öğrenci dikkat etmeli. Çalışma planlarını, programlarını oluştururken böyle bir dağılımla çalışacağını düşünmeli. Şu an aslına bakarsanız sınava hazırlık başladı. Eğer iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim döneminde bir sınav hazırlanacak öğrenci varsa benim Eylül'de, Ekim'de başlıyor değil. Şu an yaz dönemi çok önemli. Bu boş zamanlar, geçmişteki eksikleri tamamlamak, e, kitap okumak çok biliyorsunuz artık e, anlatmaya gerek yok faydasını.
Eksik tamamlama özellikle. Tabii.
Paragraf çözümleri her bölüm için, her sınav için çok çok önemli.
Hatta tabii iki bin yirmi dört L G S'deki fen bilgisindeki kelime sayısı Türkçe ile arasında yaklaşık yüz yüz elli kelime arasında bir fark var.
Bunlara başlaması lazım.
Öğrencilerin refleksi daha çok hep Türkçe üzerine ve paragraf sorusu çözmek ama hayatı anlamak, sınavdaki her branşı anlamak için kitap okumak çok önemli.
Kesinlikle.
Kitap okumak günlük okul planının içerisinde neresinde?
Biz aslında birinci sınıftan itibaren öğrencileri okulda e, kitap okuyacakları bir program oluşturuyoruz. Yani orada e, aslında uzun soluklu kitap okumaya uygun bir zaman yok. Eğitim öğretim içerikleri var, bir program çerçevesinde hareket ediyoruz ama e, yine de öğrencinin grup şeklinde kitap okuması onu etkilediği için ilkokul birinci sınıftan okuma yazmaya geçtikten sonra mutlaka koyuyoruz günlük on beş yirmi dakikalar, belli zamanlara göre değişen programlar ama e, kitap okutma e, programımız var.
Etkinlikler içerisinde.
Okul dışında, evde yine e, okumaya geçtikten sonra üniversite sınavına kadar tüm yaş ve sınıf e, seviyelerinde kitap okutma programlarımız oluyor, listelerimiz oluyor. Mutlaka okutuyoruz. Çok önemli bir görev, sorumluluk.
Kesinlikle.
Az önce satır arasında dediniz ki bizim Türkiye birincisi, L G S birincimiz ilkokuldan beri bizdeydi.
Evet.
Peki hocam, anaokulu eğitimi, doğru bir anaokulu neden önemli? İlkokul için soruyorum bunu.
Hı hı.
Sonra da ilkokulu soracağım.
Şu cümleyle başlarsam sanırım e, tam cevap vererek girmiş olurum sorunuza diye düşünüyorum. Bize göre üç yaşını doldurmuş öğrencinin eğitimi öğretimi başlamıştır. E, sadece eğitim öğretim öğrencinin kelimeleri öğrenmesi, harf öğrenmesi, sayıları öğrenmesi demek değil. Sosyal öğrenme de çok önemli ve bir çocuğu evinde tek başına oturtarak sosyal öğrenmeyi gerçekleştiremezsiniz.
Mümkün değil.
Ya da anneanneyle, dedeyle, bir bakıcıyla, anne babayla sosyal öğrenme gerçekleşmez. Bu nedenle üç yaşını doldurmuş öğrenci öncelikle sosyal öğrenme için eğitim öğretime başlamalı, okula gelmeli. Ve sosyal öğrenme demek sosyal zeka demek, duygusal zeka demek. Sadece akademik başarı değil bizi hayatta başarılı yapan, aynı zamanda e, sosyal başarı da çok önemli biliyorsunuz, duygusal zeka sosyal başarıyı sağlar. Okul öncesindeki eğitim aslında öğrencinin diğer çocuklara göre böyle büyük bir artıyla başlamasını sağlıyor.
Ne kadar önemli değil mi hocam?
Çok önemli, evet.
Peki e, okulumuzun hazır bulunuşluk bağlamında anaokulunda başlangıçla bitiş seviyesinden nasıl bir değişiklik gözlüyorsunuz hocam? Yıllardan beri sizin gözünüzün önünden hepsi geçiyor.
Evet. Biz kendi öğrencisini büyüten bir okuluz aynı zamanda. Bu yüzden de işimizi çok büyük bir keyifle yapıyoruz. Yani artık velinin çocuk bizim çocuk oluyor. Birlikte büyütüyoruz. O çocuğun gelişimini, değişimini görmek, onun üzerine bizim de anne babası gibi hayaller kurmamız e, gerçekten işimizin yapılabilir ve keyifli, en keyifli kısmı oluyor. E, tabii ki çok e, büyük katkılar sağlıyoruz o çocuklara. Çünkü e, onun değişimi ve gelişimine dokunuyoruz. Onun yaşamına dokunuyoruz. Zaten eğitimci olmak da bu demek değil midir? Biz hala e, okul iklimimiz de böyle. Öğretmenliği, eğitimci olmayı e, çok yüksek mertebede bir görev olarak görüyoruz. Kıymetli bir görev olarak görüyoruz. Bu nedenle de işimizi çok büyük bir keyifle yapıyoruz.
Ee, son dakikaya sıkıştırmak istemiyorum. Böyle bir üç dakika civarında daha süremiz var ama vizyon babında böyle konuşacak olursak hocam nasıl bir e, hayaliniz var kurum olarak?
Hı hı. E, zaten şu aralar sanki böyle hayallerimizi yaşıyor gibiyiz.
Hayalleri yaşıyoruz.
Evet ama tabii e, evet, evet daha koyacağımız çok çilek var ama sadece bu değil.
Yaş pastanın üzerine çileği koyduk diyorsunuz yani. İnşallah. İnşallah.
E, şimdi biz e, aslında değişimi ve gelişimi seven bir okuluz. E, yönetici olarak da bunu çok dikkat ediyoruz. Az önce de dediğim gibi e, sürekli kendimize bir yenilik katıyoruz. Bu bizim artık e, yaşam keyfimiz oldu. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Bunun yanında e, tabii Hümanist bir bakış açısı içerisindeyiz. İnsana değer veren, tüm canlılara değer veren bir bakış açısı içerisindeyiz. Bu nedenle işimizi bir toplumsal görev olarak görüyoruz. Öğretim, az önce de dediğim gibi öğretmenliğe böyle yaklaşıyoruz, böyle bakıyoruz. Bu nedenle de e, sanırım bu da velilerimize karşı tarafa geçiyor diye düşünüyorum. E, işbirliği yaparak, karşılıklı birbirimize el vererek e, veli ve okul dayanışması içerisinde, işbirliği içerisinde çalışıyoruz. Bunlar bizim okul kültürümüz, çok önemsiyoruz. Ve yine konuşmamın başında da değindiğim gibi A'dan Z'ye, öğrenciden öğretmene, zümre başkanları, okul müdürü, yöneticiler, kurucu, aileler, anne babalar, bizde herkes üzerine düşen görevi tam yapmalı. Bunu çok önemsiyoruz.
Eğitim boşluk götürmez zaten hocam. Yani mümkün değil.
Kesinlikle. Evet, zaten orada bir tane zayıf halka oluştuğu an ne yazık ki o başarı sürecine geçemiyorsunuz. Bunu da velilere her aşamada çok net anlatıyoruz. İyi bir eğitim kurumu aynı zamanda veliyi de geliştiren bir e, kurumdur. Buna çok dikkat ediyoruz.
Birçok etkinliğin yanı sıra şüphesiz e, hem velilere yönelik hem öğrencilere yönelik de birçok seminerler, etkinlikler, bilgilendirmeler yapılıyor hocam. Okulun birazcık da rehberlik faaliyetleri ki bana göre okulun kalbi, mutfağı her zaman rehberliktir. E, işin rehberlik kısmında nasıl fark yaratıyorsunuz?
E, tabii rehberlik bir okulda öğretmen, veli, öğrenci oranın bel kemiğidir.
Kesinlikle.
İletişim bilgi merkezidir. Bu nedenle herkese sirayet etmeli, herkese dokunmalı. E, çok kıymetli bir alan. Biz sadece okul çatısı, kendi çatımız içerisinde değil, eğitime bilimsel olarak da yaklaştığımız için bu konuda birçok bilim adamıyla da çalışıyoruz aynı zamanda. Kendimizi güçlendiriyoruz. Arka planda, mutfak kısmında da destek aldığımız birçok bilim adamı var. Çünkü eğitim de bir bilim.
Kesinlikle.
Eğitim de bir bilim olduğu için kendi içindeki gerçekleriyle hareket etmemiz lazım. Onu kaçırmamak çok önemli. Hem toplumun nabzını tutuyoruz, hem de akademisyenlerin, bilim adamların gerçekleriyle iş çıkarıyoruz ortaya.
Harikasınız. Şimdi soru sormayayım. Benim gelenekseldir hocam.
Öyle.
Son böyle bir sanki e, otuz saniyeniz var. Sizi izleyen ailelere, öğrencilere ya da veli adaylarınıza, öğrenci adaylarınıza ne söylemek istersiniz?
Ee, ne söylemek isterim? Tabii ki anne babalara daha çok bir şey söylemeyi sanırım daha çok seviyorum. <laughs> Çünkü bu gibi süreçlerde anne babaların etkisinin çocukların gelişiminde, yaşamında çok daha etkili olduğunu düşünüyorum. Bunca yıldır bu işi yapıyorum ve en iyi öğrendiğim şeylerden biri bir Öğrenci üzerinde ne kadar çok çalışırsanız çalışın, eninde sonunda çocuğun evindeki iklim neyse oraya yürüyor. Bu nedenle anne babaların evin içindeki iklimlerini yönetmeleri çok kıymetli ve eğitim, az önce dediğim gibi bir bilim, bu işin bilenlerinden destek alınması çok önemli. Eğitim uzmanlarından destek alınması çok kıymetli. Bizim işimizle ilgili ne yazık ki herkes çok şey söylüyor ve çok şey biliyor. Bu durum bizim için rahatsız edici. Anne babaların mutlaka eğitimcilerden yardım alması gerekiyor ve onların rehberliğine uyması gerekiyor.
Hocam çok mutlu ettiniz. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de e, Türkiye'nin böyle eğitim öğretim nabzını tutan bir programda bulunduğum için ayrıca gurur duydum. Çok teşekkür ediyorum tekrar tekrar davetiniz için.
Çok sağ olun. Bir sürpriz hemen Nezaket hocama yapalım. Doğum gününü bir kere daha ekranlardan kutlamış olalım. Efendim Genç Vizyon saat on altı kuşağı bitiyor. Unutmayın, adımız Ankara, Sivas, Tunceli, Malatya. Ne olursa olsun soyadımız Türkiye. Saat başında birlikteyiz efendim.